Bir kere mükemmel korner kullanımı. Galatasaray geçen sezon böyle duran top maharetiyle Beşiktaş'ı yenerken işte Gabriel Sara'nın duran top kullanmasının altını çizdik.
Evet.
Gabriel Sara ilk üç ayında çok iyi oynamıştı ama sonrası duran toplar katkısıyla devam etti. Cengiz gelir gelmez Beşiktaş'a çok ekstra bir duran top kullanma kalitesi katkısı ekledi. Burada da onu görürüz. Mükemmel kullandı gerçekten. Ki şeyde bayağı iyi kullanıyor. Zeki Çek Cerny de çok iyi kullanıyor. Zeki Çek kardeşim benim.
Zeki Çek onu Zeki diyor ki diğer Çek'in ne olduğunu bir merak etsinler.
Evet. Ee, burada böyle Djalo'nun kafa vuruşu da uzun zamandır Beşiktaş'ta hiçbir oyuncu Metin Tekin'i bana böyle hatırlatan bu tip böyle kafa vuruşlarından yapmıyordu. Nedir Metin Tekin iş kafa vuruşunun sırları? Kendisi izliyorsa büyük ihtimal izlemiyordur ama gönderirsiniz, Metin abinin de hoşuna gider. Hem de koşarak geliyor. Neden böyle? Darbeli vurmak için. Hem çıkabileceği en yüksek noktaya çıkıyor ama işte her dezavantajın bir avantajı olduğu gibi her, her avantajın da bir dezavantajı vardı. En yüksek noktaya çıktığın zaman alnının üstüyle falan vurarsan geçmiş olsun, top iki kale üstten avuta gider. Bu ne biçim kafa derler. Ama en üste sıçradığın zaman şu pozisyondaki gibi kapatarak yere doğru vurursan işte böyle her avantajın kaleciye dönüşen bir böyle dezavantajı vardı. Yere çarptırdığından dünyanın en iyi kalecisi de olsa yapacak bir şey yok.
Köşeye de gitti.
O açıdan mükemmel bir andı. Mükemmel bir tercihti yaptığı.